Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, böyle artan iplerim vardı elimde. Kalınlıkları aynı ipler. Şimdi bunlarla size e, bir supla modeli göstereceğim. E, isterseniz supla yapabilirsiniz, isterseniz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Bana gelen şekli supla şeklinde. E, o yüzden supla dedim. Şimdi şöyle başlayalım. Çok kolay bir model, basit bir model. Zincir çekerek başlıyoruz. Siz ne yapacaksınız? Tabii ki ona göre zincir çekiyorsunuz. Alt zemin için bu şekilde zincir çekiyorum. Evet, şöyle bir miktar zincir çektim arkadaşlar. otuz yedi otuz sekiz tane kadar. Şimdi bunun üzerine modelimizi kurmaya başlayalım. Tığımızı bir kez doluyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir doladım, bir sonrakine ikili trabzan. Bu şekilde zincir boyunca ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızı bir kez dolayıp alttaki her zincirin içine giriyorum ve bir tane trabzan yapıyorum sıra sonuna kadar. Evet, zincirin sonuna kadar trabzanımızı yapıyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. Şimdi ilk yuvaya değil, bir sonraki yuvaya bir, iki diyelim. İkinci trabzanın üzerine yine ikili trabzan yaparak bir sırada üç sıra bu şekilde trabzan yapacağız önce. Bir kez dolayıp önce ikiye sonra ikiye ilmek alarak sıranın başına kadar tekrar devam ediyorum arkadaşlar şimdi.
Evet, ikinci sırayı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Yine aynı şekilde bu kenardan iki tane zincirimizi çekiyoruz, dönüyoruz ve bir, iki, ikinci trabzanın üzerine batıyorum. bir, iki şeklinde her bir trabzanın üzerine yine aynı şekilde örerek üç sırayı tamamlıyoruz. Şimdi gelelim sıra sonuna. Evet, şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tamamını ördük. İpimizi burada kesiyoruz. Daha sonra tekrar ekleyeceğiz. Şimdi şu yeşil rengimize geçiyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen buradan şöyle tığımızı bir kez dolayalım. İlk trabzanın üzerine giriyoruz ve iki iki alarak yukarı çıkıyoruz. Şimdi tığı bir kez dolayıp bir tane atlıyorum. Bir sonrakine giriyorum. Bir, ipimi bu kadar uzatıyorum. Tığımı doladım. iki, tekrar doladım ve üç. Hepsini birlikte çekiyorum. iki tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yuvaya aynı işlemi tekrar ediyorum. bir. Her defasında tığımızı doluyoruz. iki ve üç. Boşluğa batmalarımı sayıyorum. Bir zincir. Bu şekilde fıstıklar yapacağız sıra sonuna kadar. Tekrar bir doladım. bir, iki, üç. Üçüncüye giriyorum. bir, iki, üç defa çektim. Hepsini birlikte çekiyorum ve iki tane zincir. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç. Kapatıyorum. Bir zincirle burayı sıkıştırıyorum. Şimdi yine tığımı doladım. bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç. Kapatıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya tekrar bir tane fıstık yapıyoruz.
Bir zincirle sıkıştırıyoruz. Bir doladık. Bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Kapatıyoruz. bir, iki zincir. Tekrar aynı yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç. Kapatıyoruz. Bir zincir. Sıranın sonuna kadar bir, iki, üç. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. bir, iki. Bu iki fıstık arasında iki tane zincirimiz var. Birini kapatırken çekiyoruz. Bir tane de sonradan çekiyoruz. Burada sadece bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. üç tane sardım. iki defa zincirimi çektim. Tekrar bir, iki, üç. Kapattım. Bir zincir. bir, iki, üç. iki, üç. Kapattım. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki ve üç. Evet, neredeyse sona geldim. Bakın bu şekilde fıstıklar yapıyoruz üzerine. Şimdi şuraya kadar tamamlıyorum. Evet, sona kadar geldim fıstıkları yaparak. Şimdi sonda da bu şekilde yaptıktan sonra yine bir defa tığımı dolayıp son trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine ipimizi burada kesiyoruz. Şimdi kırmızı renge geçiyorum. Bir kez zincir çektim, tığımı doladım. Şimdi tekrar bu taraftan yine başlıyorum. İlk trabzanın tepesine batıyoruz. Şöyle tutalım. Bir tane trabzan yaparak yukarıya çıkıyorum.
Evet, şimdi bir tane zincir çekelim. Ne kadar çok şimdi diyorum değil mi arkadaşlar? Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımı bir kez doladım. Bu yaptığımız iki fıstık arasına giriyoruz. Tekrar büyük bir fıstık yapıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, pardon yeşillere girmeyelim. beş. Hepsini birlikte kapatıyoruz ve bir, iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızı doladık. Diğer iki yeşil fıstıkların arasına giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyoruz. Bir tane zincir, sonra bir zincir daha çekiyoruz. Tekrar doladık. Diğer iki fıstık arasında, şu aralarda herhangi bir işlemimiz yok. Sadece iki tane fıstık yaptığımız yerde iki zincir çektiğimiz yere girerek bu şekilde beş defa tığımıza dolayıp hepsini birden çekiyoruz ve iki tane de zincir çekiyoruz. Bir doladım, tekrar bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyoruz. iki tane zincir. Yine sıra sonuna kadar üç, dört, beş. Kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Evet, bir doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu normalde dikdörtgen bir supla, Amerikan servis diyebiliriz. Öyle bir modelde arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, kırlent yapanlar da var. Bu modelde hırka yapanlar da var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Kolay gelirse, nasıl gelirse. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ve beş.
Çiçek çiçek oluyor. Şimdi bunun üzerine tekrar trabzan yapacağız. Tamamlıyorum. Şimdi burayı dönüyorum. Evet, iki fıstığı daha tamamladım. Şimdi yine iki tane zincir çektim. Bir kez tığımı dolayıp buradaki son trabzanın tepesine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz ve tekrar ipimizi kesiyoruz. Şimdi bu ipleri tekrar geçişler olacak. İsterseniz burada bırakıp yandan doğru uzatabilirsiniz ama bu şekilde keserek de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar diğer rengimize geçelim. Yine bir tane zincir çekerek başlıyorum. Tığımı doluyorum. Bu taraftan yine geçirelim. İlk trabzanın üzerine şöyle ikili trabzan yaparak başlıyorum. Bakın düğümüm yukarıda kalıyor bu, bu şekilde başlarsak. Evet, şimdi ilk boşluğa geliyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane daha yapalım. Tığımı doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Bu fıstıkların arasına, her araya üç tane trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar. Evet. Şimdi böyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar getirdim. Şimdi burada sona geldik. Bakın iki tane trabzan yaptım. Şurada bir tane daha yapalım, pardon. Şöyle trabzanın üzerine batarak yapalım. Ve bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Alttaki gibi üç sıra tekrar trabzan yapıyoruz. Üzerine tekrar aynı desenleri yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Her bir trabzan üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Evet, her yuvaya bir tane trabzan yaparak iki sıra yapacağız. Toplamda üç tane sıramız olacak.
Şimdi üç sırayı tamamlayıp dönüyorum. Evet, üç sıra tekrar trabzanımızı yapıyoruz bu şekilde. Sonra aynen burada gösterdiğim gibi yeşil ipimizi takıyoruz. Sonra kırmızı ipimizi takıyoruz. Bu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Kenarlarına bunun püsküller yapabilirsiniz. Etrafını sonradan bir sıra sık iğne ile dolanıyoruz. Şimdi biraz daha örelim. Şöyle küçük bir parça yapalım. Evet, bakın bu şekilde bir sıra daha yaptım. Çiçek desenlerini lale gibi duruyor daha doğrusu. Şimdi buradan bunu istediğiniz büyüklükte yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Biraz daha uzatırsanız bir bu kadar daha örersek dikdörtgen bir e, supla olabilir. Hep supla olarak istendiği için supla diyorum. Tabii ki farklı şeyler örebilirsiniz. Bunu söylemiştim. Şimdi buradan diyelim ki bitirdik. Komple etrafını bir sık iğne dolanıyoruz. Bitirdiğim yerden bu tarafa doğru örüyorum şimdi. Tığımı bir kez dolayıp bu yatay duran trabzanları üzerinden geçiyorum ve yalancı sık iğne yapıyorum bu şekilde. Burada bir sayı vermeyeceğim. Tamamen elinize göre örebilirsiniz. Burada iki defa battım. Burada bir defa battım mesela. Şimdi tekrar bir kez daha batıyorum aynı yere. Marullanmaması gerekiyor. Gergin de durmaması gerekiyor. Şuradaki iplerimizi de bu şekilde aralarda gizlemiş oluyoruz. Artanlarını dibinden kesebiliriz. Evet, bakın kenarını komple dolanacağız. Şu iplerimizi burada alalım. Burada almayalım artık. Öne geldi çünkü. Yatay duran trabzanların üzerine tığımı dolayıp üç ilmeği birden çekerek yalancı sık iğne yapıyorum sadece. Şöyle düz durması önemli. Evet, şimdi şuradaki iplerimizi de biraz gizleyelim.
Köşeye geldim. İki tane buradan yapıyorum. Bakın bu tarafa doğru döneceğiz artık. Tekrar doladım. üç, tekrar doladım. dört, tekrar doladım. beş. Evet, köşede beş tane yaptım. Sonra yine tığımı doladım. Burada trabzanlar tersi bakın. Zincirin dip tarafı. Burada da zincirin diğer kanadına batarak her bir trabzanın dibine, daha doğrusu yine sık iğne yaparak dolanıyoruz. Evet, köşeyi de böyle döndük. Şimdi komple etrafını bu şekilde dolanarak başlangıç noktasına kadar geleceğim. Evet, sona geldim. Komple etrafını bu şekilde bir sıra sık iğne dolandım. Başlangıç noktasına kadar geldim. Şimdi buradan ipimizi şöyle bir tane daha yapalım tam köşeye ve buradan girelim, birleştirelim. Bir tane de zincir çekelim. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de kenarına püskül de yapabilirsiniz. Bakın buralarda şu ipleri temizlemedim. Onları en son temizleyeceğim. Şu şekilde hmm, evet dört şöyle dolayayım, ters oldu. Şöyle dolayalım. Aynı renkten bakın. Birlikte de dolayabilirsiniz renkleri. Farklı farklı püsküller de olabilir renkli, içinde kullandığımız renklerden. Evet, dört parmak uzunluğum yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi bir miktar şuradan göstereyim. Evet, şöyle hazırladım. iki iki ya da üç üç yapalım, biraz daha tok dursun. üç tane üç tane alacağım. Hemen ilk köşeden başlayalım. Bakın şöyle alıyorum. Pardon, hepsini çok çektim. Evet, tekrar yapalım şimdi.
Hemen köşeden giriyorum. Bunu elinizde daha rahat yapacaksınız tabii ki. Şöyle üç ilmeği birlikte geçiriyoruz buradan. Sonra da zincir çeker gibi bu şekilde arasından geçiyoruz. Evet, işte bu kadar. Sonra uçlarını keserek düzelteceğiz. Yine şöyle üç tane ilmek alıyorum. Hemen yanından. Evet, bir ilmeği alamadım. Masada bunu yapmak zor oluyor gerçekten. Şöyle alıyoruz, geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde komple püskülle dolanacağız ya da hiç yapmasanız da olur. Siz bilirsiniz. <laughs> Ama bu da güzel oluyor. Fena değil. Evet, şöyle daha rahat yapacağım sanırım. Yine bir ilmek kaldı ya. Evet, şimdi oldu. Hep aynı yönde, hep aynı yerden tığı geçiriyorum. Yani tığı bir alttan bir üstten geçirmiyorum. Hep alttan geçiyorum. Şöyle ilmeği o şekilde alıyorum. Şu bağ noktaları aynı olsun diye. Evet, şimdi tamamlayayım arkadaşlar ben bunu bu şekilde. Evet, püskülleri tamamladım. Bu şekilde biraz uçlarından kestim. Hatta şuradaki biraz daha uzun kalmış. Onu da alalım. Böyle bu şekilde bu da küçük bir supla oldu arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha uzun, biraz daha geniş yaparsanız daha büyük supla elde edersiniz. Tabii ki bu biraz daha küçük tabii ki. Şöyle tabii ki tabii ki dedim. Bakın gayet güzel oldu. Çok hoş, çok güzel bir model oldu. Farklı desenler de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlardan yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.